Arkadaşlar S A.
Ya.
Bugün tahmininiz üzere <laughs> nereye gidiyoruz? Bağırıyorum niye biliyor musun?
Niye?
Çünkü iPhone'larda ön kamerada video çekerken ses tak tak gidip geliyor. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi
Patmos'a gidiyoruz.
Patmos'a gidiyor. <laughs> Şöyle ben bir arka kameraya geçeyim. Evet. Şaşırmadınız, teleferikteyiz. Ama neyle teleferikteyiz? KRON T X yüz ve Hector Salcano ile birlikteyiz. Ya da <laughs> Salcano Hector ile birlikteyiz. Modeli bilmememin sebebi de bu Emirhan'ın bisikleti. Emirhan'a da buradan sevgiler. Bugünkü ulaşım sponsorum Emirhan.
Allah'tan ayakların var.
Aynen. <laughs> Ulaşım sponsorumuz bu bölümlük Engin Kaya oldu. Bu arada bu videonun sponsoru sevgili halıcığıma çok teşekkür ediyorum.
Sağdan da.
Biz yanlış oturmuşuz Engin abi, ben sana söyleyeyim.
Öyle mi?
Aynen.
Oh shit.
Şöyle bir manzara var. Birazdan daha da korkunçlaşacak ve daha da zevkli olacak.
Evlerin çatılarını yeşile belediye mi boyuyor acaba?
Bence öyle olmuş. Bu arada Engin abimin özelliklerinden bahsedeyim biraz. <laughs> otuz üç yaşında.
altı gigabayt RAM. Onu çekme, bunu çek.
Onu çekmeyin, bunu çekin. Hava soğumaya başladı yalnız, fark ettin mi?
Serinlemeye başladı şu an, soğumaya değil.
Ben tişörtümü mü değiştirsem hazır buradayken ya?
Tam yanımızdan dolu bir şey geçerken böyle bir hevesle çıkartalım. <laughs> Eyvah, teleferik durdu. Oops, the cable car had stopped. Al habibi göt tabibi. Zaten bomboş gidecek şeyine bir daha niye para alıyorlar?
Bilin bakalım kim Uludağ'a geldi. Evet. Uçuş öncesi son hazırlıklarını yapan Engin abim. Nasıl geldik kral zart diye.
Yorucu oldu ama.
Evet, işte benim bebeğim. Neyse ki size iyi bir haberim var. Beni bunun üstünde görmeyeceksiniz. <laughs> Bir tık küçük ama olsun. Şimdi o zaman nereye gidiyoruz? Bakacak'a gidiyoruz. Oradan dönüyoruz. Dönüşte de şu sol tarafta patika bir yol var. Oraya gidiyoruz. Ondan sonra aşağı yardırıyoruz. Var mı ekleyip çıkartmak istediğiniz bir şey?
Yok.
O zaman bye. Arkadaşlar aksiyon başladı. Şu an Uludağ Oteller bölgesinden Bakacak Seyir Tepesi'ne giden yoldayız. Güzel bir iniş var. Yolda biraz çakır çukur. Kapatıyorum, görüşürüz. Evet. Seyir Tepesi'ne geldik. Şurada karşılaştığımız manzara. Önce bu. Sonra kaynayan bir çay. Ve Engin abiyle çaldığımız iki tane metro. <laughs> Ama amcam geliyor şimdi tabii ki yani. Ne yediğimizin ne içtiğimizin hesabını vereceğiz. Yani o yönde ümit ediyorum. <laughs> Seni temiz hava çarpmış galiba.
Yo, yoruldum.
Yoruldun mu? Ya benim gibi Salcano Hector'la gelseydin. <laughs> Sanki ben bisiklete değil de bisiklet bana bindi.
Daha çok yorulurdum. Dayı soyun beni diye sesleniyor evde.
Atlar yemleniyor. Geldi. Evet. Engin abi günah çıkarmaya gidiyor. <laughs> Dur şu yirmiyi eritelim.
Neyi?
yirmiyi.
Ha.
<laughs> Selamünaleyküm abi. Abi biz iki tane çikolatanı yedik sen yokken ama. Arkadaşlar önce şuraya oteller bölgesine, oradan sola yukarı, oradan da dağın arkasından gördüğünüz Bursa'ya iniş. Evet Gençler Birliği, birazdan inişe geçeceğiz. Tam pilotum son hazırlıklarını yapıyor. Artı on beş beygir. <laughs> Hadi o zaman go.
Yokuştan soğuk yememek lazım.
Sizin için çok hızlı diyorlar.
Doğrudur.
Evet, yolun beşinci kilometresinde ihtiyaç molası verdik.
Yeah.
Evet. Mola bitti. Keyif sürüyor.
Prezi plain Jane, ride with the mob, Hamdulillah.
Daha doğrusu o keyif sürüyor.
And do your job.
Ben Salcano.
Berg is the name. Ben Baller did the chain.
Olsun maşallah.
Torn off for the
Evet, soğuk insana neler yaptırıyor.
Görüyorsun. <laughs>
Çekme ablacığım. Günah.
Şundan bana da yapalım ya. Gitme.
Prezi plain Jane.
Evet gençler. Burası da nereydi Engin abi? Kurbağakaya.
Kurbağakaya.
Kurbağakaya teleferik istasyonu fakat
Akrabam.
fakat şu an hizmet vermiyor. Üstüne üstlük bir de tam bilet parası alıyorlar.
Evet, bir kampanya yapmışlar ama haklarını yeme.
Aynen.
Ne yalan bir bedava.
Evet. Burası da oteller bölgesi. Şimdi buradan şu yoldan yukarı doğru yardıracağız. Ondan sonra full time iniş. O zaman inişte görüşürüz. Evet, vlogun önceki bölümlerini izleyenler burayı hatırlayacaktır. Hatırlamayanlar için hemen sağ üst köşeye videonun linkini koyuyorum. Oradan görebilirsiniz. Buradan aşağı kayıp insanların selasını verdiğimiz günler. Düzgün süre. Emine. Emine. Oğlum düzgün yerden git lan. Pardon. Hey gidi günler hey. Evet. Bu son rampamız sayılır. Ondan sonra bizi yaklaşık otuz kilometrelik bir iniş bekliyor. Orada çok fazla video gelir mi gelmez mi bilmiyorum ama çekmeye çalışacağız. Bu arada videoyu henüz kapatmıştım ki şöyle bir konum bilgisi vereyim istedim. Oradan buraya, şuradan şuraya, buradan da bizim yolumuza gidiyor.
Evet gençler, şu an burası birinci gelişim bölgesiymiş. Biz de rampaya vurmuş durumdayız. Şimdi kameradan düz görünüyor olabilir ama sizi aldatmasın. Bayağı tırmanıyoruz. Hatta tırmalıyoruz da diyebiliriz. Evet, saat şu an öğlen tam on iki kırk altı. Bu saat itibariyle inişe başladık. Dediğim gibi yaklaşık otuz kilometre olduğunu tahmin ediyorum yolun. Ancak tam kilometreyi indiğimde bakacağım, yazacağım buraya. Bakalım ne kadar bir sürede ineceğiz bu yolu. Evet.
Yeah. Do your job. Bird is the name. Ben Baller did the chain. Torn for the watch. Prezi plain Jane. Ride with the mob. Hamdulillah. Check in with me and do your job. Berg is the name. Ben Baller did the chain. Torn for the watch.
Evet mi?
Molası.
Saçlarına bir bakabilir miyim? Ey maşallah.
Sen kendi saçlarına da bir bak.
İyi mi?
Harika. Ahenkle dans etmiş rüzgarda.
Biz şimdi bir yere geldik. Orada biraz kalabalık. Biliyorsun seviyorum tabelaları. Belki burada biter, belki ileride biter. İleride bitsin değil mi? Evet. Burada bitmesin. Burada bitmesin çünkü daha detay konuşacağız. Ne kadar, ne tuttu, nereden gittik, nereden geldik. Onları bir oturacağız, istişare edeceğiz tabii ki. Evin oralarda bir yerlerde görüşürüz. Bye.
Check in with me and do your job. Berg is the name. Ben Baller did the chain. Torn off for the watch. Prezi plain Jane. Ride with the mob. Hamdulillah. Check in with me and do your job. Berg is the name. Ben Baller did the chain. Torn off for the watch. Prezi plain Jane.
Maske takmamız lazım. Ulan yedim bütün yolu be. Ben duramayacağım galiba. O yüzden bas.
For the watch. Prezi plain Jane. Ride with the mob. Hamdulillah. Check in with me and do your job. Berg is the name. Ben Baller did the chain. Torn off for the watch. Prezi plain Jane. Ride with the mob. Hamdulillah. Check in with me and do your job. Berg is the name. Ben Baller did the chain. Torn off for the watch. Prezi plain Jane.
Evet efendim. Yolu yedik. Kapının önündeyiz. Şimdi gel abi. Ne ne kadar tuttu? Sen daha detaylı biliyorsun. Nedir?
Şimdi kırk lira kampanya dolayısıyla teleferiğe çıkışta verdiğimiz bir para var.
Evet. Evet.
Ama ve lakin bisikletler için otuz beşer lira bir daha para istiyorlar.
Evet.
Yani yetmiş lira daha.
Yani kişi başı.
Kampanya olmasaydı şayet seksen beş liraya çıkıyor olacaktık ama şu an elli beş liraya gelmiş oldu bize.
Evet. elli beş. Bir kişi elli beş liraya.
Evet.
Çıkış sadece.
Çıkış ama bu sarı alana kadar çıkış. Bir de oradan minibüse verdiğimiz beşer lira var.
Evet. Bu arada sarı alana kadar değil, normal Kurbağakaya'ya kadar çıkıyor. Ancak bu pandemi sebebiyle oraya kadar kestiklerini söylüyorlar, oteller kapalı olduğu için. Bir beş lira da oraya verdik. Ne oldu?
altmış.
altmış. İniş yok. Sadece bisikletle yukarı çıkacaksınız. altmış T L'lik bir maliyeti var. Yediğiniz içtiğiniz de sizin olsun. Bizden bu videoluk bu kadardı. Engin abime teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Beni de çağırdığı için kendisine teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoş geldin. Farz et ki bu aşkı hiç yaşamadık seninle.